Beklenen veda gerçekleşti ve Selim Koçovalı diziye veda etti. Peki Selim'in vedasından sonra hangi üzüleceğimiz vedalar gerçekleşecek? Herkesin dördüncü sezonun başından beri beklediği deli eski Yamaç Koçovalı geri döndü. Peki ilk icraatı ne olacak ve ilk kimi öldürecek? Sessiz, içine kapanık Akın Koçovalı bambaşka bir Akın'a dönüştü. Artık Akın'ı kimse durduramayacak. Peki Akın'ı sadece ölüm mü durdurabilecek? Setlerden gelen bomba olayları ve son dakika spoilerlarını sizlerle paylaşacağız. Sizi fazla bekletmeden hemen videomuza geçene kadar dizinin zaten yarısı bu şekilde ilerleyecektir arkadaşlar. Çukur'un başında olup ve kardeşinin ölümünde en büyük parmağı olan Cumali Koçovalı ile Sultan Ana'nın arası gerginleşecek arkadaşlar. Arası bozulacak. İkinci evlat acısı yaşayan Sultan Ana patlamaya hazır bir bomba olacaktır arkadaşlar. Bu bomba da Cumali Koçovalı'ya patlayacaktır. Ve Cumali Koçovalı ile Sultan Ana arasında gerginlikler olacak arkadaşlar bu bölümde. Tüm bunlar bir kenara, Akın Koçovalı Keleş'te hitap edilen A K kırk yedi ile yalıyı tarayacak arkadaşlar. O meşhur Erdenetlerin yalısını tarayacak arkadaşlar. Fakat Erdenetlerden sadece Cengiz'in bacağından vurulduğunu biliyoruz. Sadece bacağından yaralanıyor. Demek ki Akın sprey yapmayı unuttu. O yüzden mermiler sekti. Erdenetlerden hiçbirinin tam kafasından gelmedi. Buradan da bir altı oynayanlara selamlar. Ayrıca zengin olup C S G O oynayanlara da buradan selamlar, saygılar arkadaşlar. Gelelim Yamaç Koçovalı, pardon eski Yamaç Koçovalı'ya. Çünkü Yamaç artık eskisi gibi olmayacak arkadaşlar. Yani geçen sezonlarda olduğu gibi deli eski Yamaç Koçovalı geri döndü. O heyecanı yok müziğiyle beraber eski Yamaç Koçovalı geri döndü. İlk raconu da Erdenetlerin, yani Cengiz Erdenet'in aradığı o altınları patlatarak olacak arkadaşlar. Tabi bunlar yaşanırken senaristimizin en sevdiği şeylerden biri olan ve dizinin diğer yarısını ele geçiren ne o? Ne? Tabii ki de flashback sahneler arkadaşlar. Dizimizde ölenleri bizlere tekrar izlettirme şansı veren senaristimize minnettarız. Makara bir kenara, Çukur'un İdris babası değerli usta Ercan Kesal dördüncü sezon on dördüncü bölüm, yani önümüzdeki bölümde flashback sahnelerle geri karşımıza çıkacak arkadaşlar. Sadece İdris Baba çıkmayacak. Eskiler bomba imha uzmanı Paşa da yeni bölümde, yeni bölümde bizlerle olacak. Paşa'yı ve İdris Baba'yı özleyenler de videomuza like atarak kendi sayılarını belli edebilirler. Vartolu ne zaman dönecek? Vartolu niye hala yok? Bununla ilgili birazdan açıklama yapacağız arkadaşlar. Mahsun Alev Alev dizisi biter bitmez Çukur diziye tekrardan geri dönecek arkadaşlar. Alev Alev'den ayrıldıktan sonra direktmen Ay Yapım'ın diğer dizisi olan Çukur'a geri dönecektir arkadaşlar.
Kulkan Erdenet senaryosu her geçen gün daha fazla başladı arkadaşlar. Ogeday öldükten sonra direktmen Kulkan Erdenet gelecek ve Amca Cumali ne zaman gelecek? Vartolu Saadettin'in geldiği zaman sadece tek başına dönmeyecek. Amca Cumali'nin de kim olduğu açığa çıkacaktır arkadaşlar. Bakalım Kulkan Kalkan karakterini kim canlandıracak? Kulkan karakteri çok deli ve ailesini hiç umursamayan birisi. O yüzden Kulkan karakterinin bir zaafı olmayacak arkadaşlar. O yüzden dişli bir karakter olacak. Sizce Kulkan karakterini kim canlandırabilir? Yorumlara yazmayı unutmayın. Siz de bana D M'den çok soruyorsunuz. Berk Hakman falan, onlar gelir çok güzel olur. Arkadaşlar kim gelirse direkt ben hemen son dakika bilgisiyle buradan zaten sizlere vereceğiz bilgisini. Koçovalılardan vedalar da gerçekleşecek arkadaşlar. Dizimize veda edecek isimler de gelecek. Akın Koçovalı, hızlı yaşayan erken ölür diye bir tabir vardır. Akın Koçovalı da dizimize veda edecek ilk isimlerden birisi arkadaşlar. Ne zaman veda eder şu an onu bilmiyoruz ama. Vartolu ne zaman gelecek? Vartolu neden yok? Arkadaşlar Vartolu şu anda Balıkesir'de bir tatil yapıyor arkadaşlar. Adam setlerden soğudu. Adama bir Afganistan senaryosu verildi. Tabii ki de adam AFAD için tiyatroya çıktı. Buna da o Erkan abi de buradan selamlar saygılar. Ama adamın tiyatro sahneleri bitti. Tiyatro sahneleri bittiği halde adam hala sete çağırmadılar arkadaşlar. Adam bu sefer ne yaptı? Setlerden soğudu. Adam şimdi Balıkesir'e tatile gitti. Selim'in sırrı ne arkadaşlar? Selim'in bu büyük sırrı ne? Bununla ilgili videoyu çekeceğiz arkadaşlar. Selim'in büyük sırrı ile ilgili videomuz da çok yakın bir zamanda gelecek arkadaşlar. Vartolu Saadettin'in geri dönmesi reytingleri oynatacak. Dizimize efsane geri dönecek. Birinci sezondaki acımasız haliyle geri dönmesi daha iyi olur. Vartolu'yu bu kadar bekledik. Son çare Vartolu Saadettin dedik. Çukur dizimizi sevenler videomuza like atarak kendilerini belli edebilirler. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Esen kalın dostlar.